Yeni bir videodan herkese merhabalar. Bugün iki bin on iki model Opel Corsa D kasa aracımızın klima kontrol panelinin aydınlatmalarını L E D'e nasıl çeviriyoruz? Hep birlikte bu işlemi yapacağız. Şimdi üzerinde bulunan ampuller, şöyle bir ışığı yakayım. Gördüğünüz gibi sarı halojen ampuller. Birisi şu bölümde, diğeri bu bölümde. Bunların yerine T beş diye adlandırılan şöyle L E D ampulleri, beyaz L E D ampulleri takacağız. Uygulanacak işlem çok basit. Bu panelin nasıl söküldüğünü merak eden ya da bilmeyen arkadaşlar varsa kanalda videomuz mevcut. O videodan önce nasıl sökmemiz gerektiğini izleyebilirsiniz. Burada, e, dip kısmı değil, sadece ampulleri yerinden çıkartıyoruz. Kendimize doğru çektiğimizde zaten gelecektir. Şöyle. Diğerini de söküyorum. Bu ampuller de artı eksi olduğu için önce bir deniyoruz doğru takıp takmadığımıza emin olmak için. Evet, bu doğru. Evet, bu da doğru. Şöyle ışık gelmesi adına kapıyı açıyorum. Şu an ampullerimizi yerine taktık. Son durum bu şekilde olacak. Şöyle görmeniz adına tutuyorum. Böylelikle karanlık ortamda şöyle biraz karartalım. Evet, karanlık ortamda bu şekilde görünecek. Şöyle şu paneli de üzerine tutayım. Eski haline göre oldukça canlı ve parlak. Beyaz olması aydınlatma gücünü daha yükselteceği için gece sürüşlerinde kontrol panelini daha kontrollü bir şekilde kullanabilmemizi sağlayacaktır.
Ufak bir temizlikten sonra paneli yerine yerleştireceğim.
Bugünkü uygulamamız burada tamamlandı. Araç için yapmayı düşündüğüm daha farklı uygulamalar da var. Onlardan haberdar olabilmek için kanala abone olabilirsiniz. Farklı bir uygulama videosunda görüşene kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın.